Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'de Sadık Dost takas edeceğiz arkadaşlar ve birlik ayıcı avının devamını çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar ben yenilik getirdim. Birlik ayıcığı aldığım ya da başka bir ayıcık aldığım zaman bunu sizlere vereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle ayıcıklardan almamız lazım. Ee, aldığımız ilk ayıcı, takas yaptığımız ilk ayıcı arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda ilk karşılaştığım takipçime vereceğim arkadaşlar. Onun için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. O zaman hemen videoya başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle e, arkadaşlar benim bir tane yumurtam vardı. O da açılmış. Onu da açalım. Aynı Sadık Dost çıkarsa ayıcık karşılığında ona onu verebilirim belki. Bu arada yorumlarda e, lütfen lift, e, lift Tanikus'unu bana verir misin demiş arkadaşlar. Onlardan iki tane çıktığı zaman da arkadaşlar e, YouTube'da video çekeceğim ve karşıma ilk çıkan takipçime arkadaşlar onu vereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle yumurtamızı açıyoruz. Açtık arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Wolf kaplan çıkmış arkadaşlar. Bu da nadir aslında. Diğer e, yumurtamızı da koyalım. Bunlardan da üç kez video izlediğim zaman e, iki üç saat kalıyor. Onu da bir sonraki videomda açarız arkadaşlar. Şimdi ben Wolf kaplanı değil de benim petim nerede? Yeşil ayıcık da değil. Nerede arkadaşlar benim e, Lift Taniko? Heh. Evet arkadaşlar. Lift Taniko'mu çıkardım. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar e, Azra Y T de yanımıza geldi. Onun için de geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Parti değilim arkadaşlar. Par parti. Parti yapalım dedim. Beni takip et diyeceğim arkadaşlar. Heh, onların nesi takipçimiz istek attı arkadaşlar. Onu bir kabul edeyim. Prenses Adoş. Ados. E, Adoş galiba olacak. Derin yaygın bir pet koydu bize arkadaşlar. Panda koydu. Wolf Pegasus'unu koymuş arkadaşlar. Wolf Pegasus'una karşılık. Yaban domuzunu arkadaşlar aslında isteyen olur mu? Ateş ejderhasını koyalım. Takas eder mi acaba? Bakalım arkadaşlar. Şu an bekliyoruz. Prenses Adoş bize ayıcık verir mi? Kabul etmiş arkadaşlar. Edelim mi? Edelim arkadaşlar artık. Wolf Pegasus'umuz oldu. Prenses Adoş'u karşılık arkadaşlar. Bu arada istek atmışsınız. Arkadaşlık istekleri sınırı daha da arttığı zaman arkadaşlıklarını kabul edeceğim. Wolf Pegasus'umuz oldu. Teşekkür ediyoruz. Ee, hemen parti yapalım. Dur dur dur. Azra neredesin? Ha, Azra gel. Neredesin Azra yeter. Part, parti yapalım. Takas diyelim arkadaşlar. Şöyle.
Sadık dost takas, sadık dost takas, sadık dost takas dedik. Beni takip et diyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra beni takip et diyoruz. Beni takip et dedik arkadaşlar. Azra yanlış anlamasın diye şey yaptım. Şimdi hemen partilere gideceğiz arkadaşlar. Partilerimizden ne kadar parti? Melody diye birisinin partisi varmış. üç kişi parti yapmış. Melody'nin partisine gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim üzere bir de bütün herkes benden e, takımların ayıcıkları şeyleri çıkmıştı. Lift Titanicus bana verir misin demiş. Onlardan iki tane çıktığı zaman arkadaşlar e, sizlere vereceğim arkadaşlar. İlk çıkan önüme vereceğim ya da çekiliş yaparım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videonun birkaç devamını çekeceğim. İstiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız yorumları yazın arkadaşlar. Çünkü ben sizin için alıyorum. Aldığım bütün ayıcıkları sizlere vereceğim arkadaşlar. Ee, biz ben bu ben bu videomda ayıcık alırsam arkadaşlar takipçilerime ben birisine vereceğim. Ama bir sonraki videomda beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Video geldiğinde yanına ilk ışınlanan takipçim arkadaşlar ayıcığımı vereceğim. Şimdi ben bu lobumu çıkarmak istiyorum. Çünkü herkes benden Lift Tanikus'unu istiyor. Onun için vermeyeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar takas isteği atmışsınız. Hepsini kabul ediyorum. Ama bunlar takipçim değil galiba. Bakalım nokta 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 bize ne koyacak arkadaşlar. Ayıcık diyelim. Ayıcık. Atıcık mı? Ayıcık arkadaşlar. Ayıcık dedik. Neşeli ayıcık, huysuz ayıcık, paylaşımcı ayıcık. Bütün ayıcıkları söylüyorum arkadaşlar. İnşallah bir zaman bir ayıcığım verir video oyunu. Video oyunu dedi. Evet arkadaşlar, video oyunundayız. Sen video oyunu. Evet arkadaşlar, şu an video oyunundayız. Evet dedik arkadaşlar. Ee, alkış diyelim bir de. Kafası karıştı arkadaşlar. Niye kafanı karıştı? Şundan istiyorum diyelim. Şundan. Bundan oldu arkadaşlar. Yok, pardon. Niye arkadaşlar yanlış yazılıyor? Ben yanlış yapıyorum o zaman. Evet. Şundan dedik. Ee, şundan istiyorum. Paylaşımcı ayıcık. Huysuz ayıcık. Neşeli ayıcık. Takas isteği atmışsınız. Melody üzgünüm demiş. Tamam arkadaşlar, biz kurabiye tek boynuzu koydum Melody bize. Ama bizde tek boynuz var. Onun için hemen reddediyorum arkadaşlar. Benim bitti. Tamam değilim arkadaşlar.
Tamam dedik. Takasını reddedelim. Sonra bir daha yaparız arkadaşlar. Ee, sonra bir daha tamam kabul edeyim arkadaşlar. Bize ne koyacak? Nokta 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 arkadaşlar. Lift. Lift'in şeyini koymuş. Bunu küçüğüyle büyüğün takas yaparım aslında arkadaşlar. Evet. Takasını yaparım arkadaşlar. Kabul anladı mı? Evet arkadaşlar. Küçükle büyüğün takas yapıyorum. Çünkü ben büyütmek biraz zor geliyor arkadaşlar bana. Onun için takasımı yaptım arkadaşlar. Ee, takas yapmak isteyen var mı diyelim. Sadık dost takas etmek istiyor musunuz? Dedik arkadaşlar ortaya. Sadık dost takas etmek istiyor musunuz? Şundan istiyorum. Paylaşımcı ayıcık. Huysuz ayıcık. Neşeli ayıcık. Evet arkadaşlar, biz arkadaşımız e, birisi bir şey diyecek mi acaba? Takas isteği biz mi atsak acaba? Left Tanikusu. Bizim bir takipçimiz vardı. Hatta bize video oyun demiş. Yani nokta nokta nokta. Ondaki iki tane şeyden alırsam birisine Left Tanikusu karşılığında koyacağım. Melody bize ne koymuş acaba? İstek attı arkadaşlar. Arkadaşlık isteği atıyorsun, sınıra ulaştım. Kabul etmeye çalışayım. Oldu mu? O zaman arkadaşlar seviye yükselmiş. Onu da bakarız videonun devamlarında. Melody ile takasımızı yapalım. O bize bir şey koysun arkadaşlar. Çünkü bize ayıcık koymazsa kabul etmeyeceğim. Neyse biz e, blobumuzu koyalım arkadaşlar. Evet, aşağıya gidiyoruz. Gittik, blobumu koydum. Yeti koydu. Yeti istemiyoruz arkadaşlar. Hemen biz şuraya çıkalım. Nokta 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 nerede arkadaşlar? Nerede arkadaşlar? Bulamıyorum. O premium'da. Arıyorum. Ha, burada. Şu mu? Nerede arkadaşlar? Ha, Sadık dördü bir dakika. Ee, neydi? Left değil mi? Evet, Left Taniko. Nerede arkadaşımız? Arkadaşlar şeyi bulamadım. Takipçimi. Premium Left Taniko. Left Taniko. Kim istek attı? Zimba. Quarterdeck. Ee, arkadaşlar bende o var. Yok yok aslında. Boz Pegasus'un kabul eder mi acaba? Koyayım be. Ederse takas yaparım, reddetti. Left Taniko.
Dedik arkadaşlar. Left Nico. Ayıcık diyelim. Biz zaten ayıcık arıyoruz. Neşeli ayıcık. Huysuz ayıcık. Paylaşımcı ayıcık. Lütfen biriniz bana ayıcık verin arkadaşlar. Melodi. Hep Melodi'ni reddettik ama bize ayıcık koymadı. Ne koyacak acaba bize? Biz gene blobumuzu koyalım arkadaşlar. Bakalım blobun karşılığında bize ne verecek? Koyduk kurabiye tek boynuzu. İstemiyorum arkadaşlar. Var ama bakalım. Var diye biliyorum arkadaşlar. Nerede? Aynısı var bak. Reddettim. Left Nico. Neşeli ayıcık. Neşeli ayıcık. Huysuz ayıcık. Takipçilerim için yani lütfen verin. Takipçilerim için lütfen arkadaşlar. Biriniz bana ayıcık verin. Neşeli ayıcık. Paylaşımcı ayıcık. Huysuz ayıcık. İstek atmışlar arkadaşlar. Kabul ettim. Galiba gene aynı takipçim arkadaşlar. E, parti bitti arkadaşlar. Neyse. Aa, demir. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim bir takipçim arkadaşlar dolandırdı. Yani şöyle diyeyim. Arkadaşlar beni kandırdı. Şöyle oldu arkadaşlar. Benden soy tilkisi istedi. Ben sana arkadaşımın hesabından akşam sana arkadaşlar e, ayıcı, e, sana Pumps vereceğim dedi arkadaşlar. Ben de tamam dedim. Aslında belki yanlış bir şey yapar, şey yapar diye kabul etmedim arkadaşlar. Ama çok attı. Ben de arkadaşlar e, iyiliğinin karşılığı tamam dedim. Verdim takası. Akşam bana arkadaşlar Pumps'ını vermedi. Ve biz onunla vas, e, şey YouTube'da konuşmalarımız şeylerini de silmiş arkadaşlar. Arıyorum ben o kızı ama atmıyor. Hatta e, fotoğrafını çekmiştim. Cevap vermedi. Sen ne istiyorsun diyecek galiba. Şundan istiyorum. Huysuz ayıcık. Neşeli ayıcık. Paylaşımcı ayıcık. Benim bitti dedim. Ben bu arkadaşımızı anladım. Tamam dedik arkadaşlar. Beni takip et diyor. Galiba birisine götürecek. Ama ne diyor? Ama başka dünyaya. Başka kimin partisine? Ha, başka bir partiye. Ama pardon, ondan öncesi takas isteği attı. Yanlışlıkla attı galiba arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Ayıcık arıyoruz. Lütfen birisi bize ayıcık versin. Bize arkadaşlar soy tilkisini verecekse çok sevinirim. Yaygın bir şey. Ona karşılık arkadaşlar ben ne verebilirim? Bunu verebilirim. Kabul ederse sevinirim arkadaşlar. Bakalım bize ne verecek.
Evet arkadaşlar, bunda da olmadı. Ondan önce arkadaşlarıma bakacağım. Arkadaşlık isteği bu olmamış. Bir kişiyi silmiştim arkadaşlar. Onlar da şey olmuş. Felix'i, Serena'yı, ondan sonra bir arkadaşımızı. elli iki tane arkadaşlar e, arkadaşlık isteği var. Kabul edemiyorum. Çünkü sınırına ulaştım arkadaşlar. Ama hiç kimseyi de çıkaramıyorum. Çünkü arkadaşlar e, hepsi takipçim. Takipçilerimi çıkarıp başka takipçilerimi almam benim için haksızlık olur arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımıza huysuz ayıcık varmış. Kalp atalım arkadaşlar. Onu da şeyliymiş, flame'le. Ee, sağlıklı takas etmek istiyor musun dedik arkadaşımıza. Arkadaşlar çok isteğim var. Şundan istiyorum. Hepsine çarpı atalım. O halde kalbi kabul eden var mı arkadaşlar acaba? Huysuz ayıcık. Bakalım bize arkadaşlar bu halde istek, istek atan varsa kabul edeceğim arkadaşlar. Hiç kimse istek atmadı. Huysuz ayıcık istiyorum. Şundan istiyorum. Paylaşımcı ayıcık, neşeli ayıcık, huysuz ayıcık. Herhangi bir ayıcık olur. Takipçilerime vereceğim arkadaşlar. Lütfen. Bakalım bize kim verecek arkadaşlar. Biraz daha duralım. Takas isteği atarız olmadı arkadaşlar. Bu arada bunu üç tanesini birleştirip yapıyorlar değil mi? Evet arkadaşlar. Bunu belki yapabilirim ben de. Ee, şu an arkadaşlar istek diyorum ama hiç kimse şey yapmıyor. Bir takipçim gelmiş. Şundan istiyorum dedim. Paylaşımcı ayıcık. Sümeyye Y T bize istek atmış. Kabul edelim arkadaşlar. Led tanıkusunu koymuş. Nadir bir şey. Onunla bende var arkadaşlar. İlk öncelikle onu göstermek istiyorum. Ondan sonra değiştirirse arkadaşlar. Bakın bunlar ikisi de aynı arkadaşlar. Ona göre değiştirir mi? De reddetti arkadaşlar. Ee, şundan istiyorum. Paylaşımcı ayıcık. Neşeli ayıcık, huysuz ayıcık. Birlik ayıcı da olur ama hiç kimse tamam mı? Kim tamam dedi arkadaşlar? Melody. Aa arkadaşlar. Melody sesi. Ama arkadaşlar ben istiyordum. Yanlış anladılar. Arkadaşlar. Ben istiyordum. Arkadaşlar yani. Şimdi sizin bana koymanız <laughs> lazımdı. Bende var. Melodi sesi. Değiştireyim de direkt çarpıya batmasın arkadaşlar. En aşağıya gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Blogumu koyuyorum.
Arkadaşlar onaylamayacağım. Şundan istiyorum. Huysuz ayıcık. Sadık dost takas etmek istiyor musunuz arkadaşlar? Sordum size. Şu arkadaşımıza ee, sadık dost takas etmek istiyor musunuz? Dedik. Şundan istiyorum. Neşeli ayıcık. Kabul edecek mi acaba kek? Etti mi arkadaşlar? Ne dedi? Arkadaşlar ben de yok diyemez çünkü arkadaşlar onun ayıcık şeyi var yandaki. Ama birisiyle takas ettiyse bilmiyorum. Takas isteğimi attım. Kabul ettim. Bakalım arkadaşlar bize ne koyacak. Bu takas da olmadı arkadaşlar. Başka takaslara devam ediyoruz. Evet arkadaşlar birisiyle takas isteğe e, takas yapalım dedim. Tamam dedim. Ayıcık istedim, o da benden ayıcık istiyor. Ayıcıya karşı ayıcılık veremem, üzgünüm dedi. Bu da olmadı. Birisiyle takas yaptık. Onda ayıcık var arkadaşlar. Ona en güzel sunacağım şeyi sunacağım. Yani blobumu sunacağım. Nerede blobumuz? Burada blobumuz. Koyduk blobumuzu. Boz kaplanı koymasın. Takas yapmam arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Şimdi bakalım. Blob varmış onda. Değiştirelim hemen. Mantikoru mu koysak? Mantikoru koydum. Bakalım bize ne koyacak? Reddetti arkadaşlar. Bu da olmadı. Galiba arkadaşlar bu takipçim. Ee, şu an aşağı iniyoruz. Bakalım verecek mi? Takipçimden ayıcık alıp takipçilerime veriyorum. Bu ikisi koymuş. Ben de bu ikisi var. Göstereyim arkadaşlar. Burada. E, blok koymuş. Blok da var. Göstereyim arkadaşlar. Kurabiye tek koymuş koydu. O da bende var. Gösterelim. Arkadaşlar bize ayıcık koydu galiba takipçim. Takipçim diye düşünüyorum. Değilse de kusura bakmasın. Yanlış söyledik. Blobu koydum. Bloblu takas yaparsa arkadaşlar çok sevinirim ve bunu sizlere vereceğim. Şu an bakalım inşallah kabul eder arkadaşlar. Neşeli ayıcık isteyeceğim. Sonra söyleyeceğim bir daha arkadaşlar. Sonrasında bakalım. Ee, onda olmayacak bir şey koymam lazım arkadaşlar. Onda olmayacak bir şey koymam lazım. Bu arada arkadaşlar vereceğim takipçi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmaması lazım. Yani e, kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı, e, bunları yapan bir takipçime vereceğim arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar neşeli ayıcığı bir daha koyar mı aslında? Bekliyorum. Koyarsa arkadaşlar size vereceğim. Zombi Ocelot'la neşeli ayıcığı takas yaparım arkadaşlar ve sizin için yapıyorum. Ayıcıya karşı bana lütfen güzel bir şey verirseniz sevinirim arkadaşlar. Ee, efsanevi bir pet olmasını istiyorum. Bir de bende olmasa çok iyi olur. Kurabiye tek boynuzunu istemiyorum. Onu göstereceğim arkadaşlar şimdi. Arkadaşımla biz bir daha takas yaptık. Süresi doldu arkadaşlar. Onda olan şeyler de bende var. Onu ilk önce onu gösteriyorum. Ama süresi dolmuş arkadaşlar. İlk önce hemen neşeli ayıcık istediğimi söyleyeceğim. Neşeli ayıcık dedik arkadaşlar. Dur. Ne demiş arkadaşımız? Üzgünüm demiş. Tamam, kalp atalım ona. Kalp atalım arkadaşlar. Tamam. Doğa ayıcı huysuz ayıcık. Ee, e, ne diyeceğim? Ayıcıya karşı ayıcık veremiyorum. Üzgünüm. Arkadaşlar. Takası bir daha başlattı. Bakalım bize ayıcık koyacak bence. Ayıcık istediğimizi söyledik arkadaşlar. Bu arada bu son takasım olacak. Bunda da ayıcık vermezse video sonlandıracağım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videonun ikisini üçünü de devam edeyim mi? Bir ayıcık bulana kadar arkadaşlar. Benimle ilgilenmiyorsun. Hayır, seninle ilgileniyorum. Hayır. Hayır, seninle ilgileniyorum. Arkadaşlar böyle demin hepiniz elimden geldiği kadar ilgileniyorum. Yorumlarda da elimden geldiği kadar arkadaşlar size yazıyorum. Şu an takası reddetti arkadaşımız. Bir daha takas yapmayacağız. Şu an takipçimin gönlünü almaya çalışıyorum, evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Bu videomda sizler için birlik ayıcığım, paylaşımcı ayıcık, huysuz ayıcık, herhangi bir ayıcık almak için uğraştım. Ama arkadaşlar alamadım, üzgünüm. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşınız ağlama lütfen arkadaşlar. Elimden geldiği kadar hepinizle ilgileniyorum. Ha, kalp attı. Bu videom bu kadar da videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.